Toplumsal hafızamızda bir duygu birliği, bu katliamlara karşı bir bilinç oluşmasının da önünde engel teşkil ediyor. Ve bir toplumsal hafıza oluşturma görevi de bizim gibi o katliamların mağdurlarının bir suçtur. İnsanlığın yarattığı en büyük değerlerden biri olan emeğe, barışa ve demokrasiye karşı işlenmiş bir suçtur. Barış için bu topraklara düşenler, yarın kazanacağımız emeğin, barışın, demokrasinin, eşitliğin, özgürlüğün ya sevgi yapacaklar.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Psikolojik hem siyasal hem de sosyolojik iyilik halidir. Maalesef ülkemizde herkes hasta. Maalesef bu stres altında gerçekten çok zor günler geçiriyoruz. Bir yanıyla da umutluyuz, umutluyuz. Çünkü barış, emek
Ve onların mücadelelerine de, mücadele edenlere de bir teşekkürlerimi iletmek. Emin olun, bir gün bu topraklarda katliamların olmadığı, barış sevdalıların özgürce eylem ve etkinlik yaptıkları, Kürdün, Alevi'nin, Arap'ın, Dürzü'nün katledilmediği bir coğrafyayı birlikte omuz omuza mücadelemizle yaratacağımızın sözünü veriyor. 104 şehidimizi unutmadığımızı, unutmayacağımızı belirterek hepimize mücadelemizde başarılar diliyorum.
Lütfen güvenlik güçlerine zorluk çıkarmayınız. Şu haliyle etkinlik 2911 sayılı kanununun 24. maddesine aykırı.